Değerli kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Tabii Selçuk kardeşimle, Selçuk herhalde bir iki hafta oldu mu abim? Sen buralara geleli, benim yanıma yani bu bölgeye geleli.
Evet.
İki hafta mı oldu?
Ortaca evet.
Ortaca'ya değil mi? 2 hafta oldu. 2 hafta oldu.
2 hafta oldu.
Sen Türkiye geleli de 11. ayda gelmiştin.
Yok ben evet 12 12.
12. ayda geldin.
geldim. Geçen sene.
Evet, evet geçen sene. Aşağı yukarı bir 6 ayı devirmişsin, 7. aya girmişsin.
Evet.
Şimdi Selçuk'la şunu konuşacağız değerli kardeşlerim. Selçuk zor bir şey yapıyor. Yaptığı zor şey de ne biliyor musunuz? Ben hatırlarsanız bir video çekmiştim. Ankara'dan Muğla'ya geldim. Hiç bilmediğim bir yere geldim. Nereye baksam bir şey göremedim. Benim tanımam bir senemi aldı demiştim. Yani nereden? Türkiye'nin içinde. Ankara'dan Muğla'ya gelerek ben bunu yaşadım. Şimdi Selim kardeşimiz Hollanda'da doğmuş, orada büyümüş ve Hollanda'dan Türkiye hayatına dalış yapıyor. Yani biz sınırlar içinde zorlanırken Selçuk ayrı bir kültür tabii, ayrı bir yaşam tarzı, ayrı imkanlar, bir sürü olanaklar içinde yaşarken kendini Türkiye'ye atıyor. Yani tabii yeni bir hayat, yeni bir başlangıç için bir karar alıyor ve burada yaşamaya karar veriyor. Tabii o da onun zorluklarını çekiyor. Hatta seni bana getiren neydi Selçuk? Bir seyrettiğin videoydu değil mi?
Neydi? Bin,
Kabullenmek bitiş mi başlangıç mı diye.
aynen, aynen. Evet.
O videoyu seyredince bana geldi değil mi sen?
Evet, evet.
Ha. O videodan etkilenmiş Selçuk. Çünkü onun hayatı da bir şeyleri artık kabullenip yeniden başlamak adına böyle bir şey yapmış. Tabii sen de bayağı bir afaladın değil mi? Hani gelince nasıl oldu?
Tabii.
Bir sana anlatsana onu. Çıktın geldin, bir böyle bir afalama olur. Böyle bir hani zorlanma.
Buraya mı?
Buraya geldiğinde tabii bir çünkü ne yaptı? Sen oradan çıktın geldin buraya abicim.
Evet.
Değil mi? Başka bir düzen kurmaya geldin.
Elbette.
Ha.
Aynen. Yani tabii ilk başta aklımda vardı aslında hani benim işte bu Ege'ye gelme hayallerim de vardı.
Evet.
Ama işte bir türlü o adımı atamıyoruz yani hep zaten biz bunu mesela çok çoğu zaman konuşuyoruz. Adım olayı yani. Ne zaman bu adımı atacağız?
Korku ne abi oradaki? Korku dediğin?
Korku işte hani bunu elimdekini oradakini ortamı şeyi kaybedebilir miyim yani?
Ha, evet.
Kaybetmek aslında. Ama bence kalbini dinleyeceksin. Hayalin peşine gideceksin bence. Tamam.
Oradan gelerek aslında şeyi birçok imkanları da bıraktın değil mi? Yani orada sosyal imkanların, gelirin, değil mi?
Tabii tabii. Aynen.
Daha çok kazanabilirdin, değil mi?
Evet. Evet. Aynen.
Yani sen aslında ne yaptın? Şu çıkıyor karşımıza. Yani yaşı 39 değil mi Selçuk?
Evet.
39 yaşında. Orada şimdi dursa daha da gelirini arttırabilirdi. Hani hep biz diyoruz ya, bir ev aldım bir tane daha alayım. Yetmedi bir tane daha alayım.
Evet.
Çocuk var iki tane daha alayım derken yaş 60'lar, 70'ler sonra diyoruz ki ülkemize gidelim de orada da ölelim. <laughs> İş oraya geliyor.
Aynen. Aynen.
Hani o iş oraya geliyor.
Doğru.
Sen ne yaptın peki abi? Sen orada sadece arada kısmi bir gelirin kaldı değil mi?
Evet.
Hani yaşamak için küçük bir gelirin kaldı.
Evet.
Tekrar burada hayatını kazanmak üzere değil mi? Bir plan yapmak zorundasın sonuçta.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet. Aynen. Yani mesela oradaki gördüğüm bizim Türk toplumunun, yani Avrupa'da yaşayan Türk toplumunun gördüğüm olay aslında bir para hırsı şeyini gördüm maalesef. Yani tabii ki sonuçta ekmek parası hepimiz yani çalışıp kazanacağız ama bir şey göremedim.
Aha.
Yani sanki bir yarışa girip de işte yani işte şunu alayım, bunu alayım, bunu alayım ama hani bir ben kendim olarak yani onun finalini göremedim.
Sonu yok yani o işin.
Ben de öyle bir ara öyle diyeyim yani
Hı. Hı.
ticaretle uğraştım ben bu arada. Ama bu materyalizmin bu sisteme bize hani bu sistemde yaşıyoruz yani bu sistemde bize artık bu şey lanse ediliyor. Yani hani şunu al, bunu al, bunu al ama bunun sonu yok işte.
Sonu yok.
Onu gördüm. Bizim Türk toplumunda, Avrupa'da yaşayan Türk toplumunda biraz bu şey var. İşte daha çok, daha çok, daha çok. Ben kendim şunu dedim yani neden ben mesela 60'ıma kadar işte çalışıp da aynı zamanda sağlığım da bozulabilir. Hani sağlığım da mesela kazandığım parayı niye ben sağlığıma geri harcayayım?
Evet. Harcayın.
Yani öyle bir olay da var, öyle bir şey de var.
Hı. Tabii var.
Ya şunu dedim kendime, yetinmek önemlidir bence.
Hı.
Az da yetinmek önemlidir. Yani ufak da olsa bence en güzeli bu aslında. Bunu anlamak, kavramak lazım. Bunu kendimize sormamız lazım aslında hani.
Evet. Yani yetinmeyi diyorsun değil mi?
Aynen.
Yetinmeyi.
Yani neden hep lüks? Neden hep daha fazla? Ben işte bunu biraz şey gördüm.
Sen lüks deyince aklıma ne geldi? Hep söylüyorum. Benim emsaller bilir. Yani arkadaşlar 80'lerde ben o zamanlar tabii 72 doğumluyum. Babam arkadaşlar bir gecekondu yapmıştı 80'lerde. 80'lerde. Şimdi bir şey anlatacağım bak, bu çok önemli bir şey.
Evet.
80'de babam bir gecekondu yaptı. Etimesgut'ta bir gecekondu yaptı. Ben daha 7-8 yaşlarındayım. Hatırlıyorum. Aklım eriyor. O günkü hayalimiz neydi biliyor musun? Ailelerin hayatı şuydu. Ya bir kafamı sokacak bir gecekondum olsun. Bak yaşamak için mutlu olacağım bir ev lazımdı bize.
Aynen. Aynen.
Yani etrafı çevrilmiş, camı, kapısı, penceresi olan, çatısı kapalı olan bir ev lazımdı.
Evet. Ve mutlulardı. Evet.
Bak şimdi nereye geleceğim? Kapılarımız tahtadan çakılmış. Bak menteşesi olan örtülen bir şey.
Evet. Evet.
Yani kapı var mıydı? Bize kapı lazımdı. Kapının Amerikan panel olması, mobilya olması, lüks olması öyle bir şey yok. Ya kapı lazım bana.
Evet. Aynen.
Yani bir işimi görecek olan bir kapı ya. Ben o kapıyı istiyordum. Yani o zaman oydu. Dolap, mutfak dolabı. Mutfak dolabı pek yoktu. Böyle bir tezgah yaparlardı.
Evet.
Tezgahın üzerine Duvara tahta çakarlardı. Naylon üstüne serer. O da malzemelerin duracağı, saklanacağı yerdi. Yani mesele nereye geliyor biliyor musun? İşimizi görme mi? Yoksa işimizi görmek yeterli değil. Daha lüksünü istiyoruz. Bunu ben yaşadım. Yaptım da.
Evet.
O hatayı ben yaptım.
Evet.
Mesela mutfak dolabı ne? Olmaz. Ankastre olacak.
Evet, evet, aynen.
Parlak lamine olacak.
Evet.
Yani mesela mutfak mutfaktan çıkıyor. İşi artık işi görme değil de işin artık üst boyutlarına doğru harcama yapıyoruz. Mesela ben evime o zaman 1500'e de mutfak yaptırabilirdim. Ama gidip 15 binlik mutfak yaptırıyoruz. Bak şimdi 15 binlik aslında ne oradaki mutfak?
Evet.
Ona da tencere koyacaksın, ona da tencere koyacaksın. Bak aslında iş nereye gidiyor şimdi bak. Kapitalizm işte burada başlıyor.
Aynen.
Bak sömürü burada başlıyor.
Evet.
Yani bize sunarlar. Yani derler ki aha bak bu çıktı. Bak bir de bu çıktı ha bunun üstüne.
İşte öyle bir sistemin içinde yaşıyoruz.
Ha, işte biz buna kapılıyoruz.
Aynen.
Peki o ankestra dediğimiz mutfağın son tipini, mutfakta var 100 milyara da var. Yani şimdi onu yaptırmaktaki maksat ne? Şimdi bir insanlar düşünmesi lazım bak. Onun yani 5 milyarlık mutfak yerine 50 binlik mutfak yaptırmanın amacı ne? Yani biz bakmak için mi? Etraftan birilerinin görmesi için mi? Bak bak anladın mı bak şimdi bak.
Aynen, aynen. Aynen.
Neye çalıştığımızı, bak neye harcadığımızı anlayın diyorum herkese.
Evet. Evet.
Yani hedefleri şaşırtıyorlar. Yani kullandığın şeyin sana hizmet etmesi değil de, bak sana hizmet değil de, çünkü o yeterli gelmiyor. Onun üst segmentlerine doğru seni itekliyorlar. Ve ben evin içinde her gün o mutfağa, yani 50 bin liralık bir mutfağı her gün ben kendim bakayım diye yaptırmıyorum ki. Ben zannetmiyorum öyle bir şeyi. Öyle bir şey değil bu.
Tabii.
O şu 50 bine mutfak yaptırmış olmanın etraftan bilinmesi gibi bir şey. Yani hiç kendimizi kandırmayalım.
Aynen. Evet.
Değil mi? Ben ailem, eşim, çocuğum sadece o mutfağı bilecekse herhalde 50 bini harcamayız be.
Yani evet.
<laughs> Yani gerçekçi olalım. Senin dediğin tam da böyle bir şey işte.
Evet ama kendin yaparsın.
Bak tam da böyle bir şey. Heh.
Sanattan anlarsın. O ayrı bir şey.
O başka, o başka.
O başka bir şey.
Ya vurguladığım şey şu.
Ama
Yani bizim ihtiyacımız bitmez. Bak insanın yapısında da böyle bir şey yoktur.
işte ve biz bunun farkında mıyız?
İşte ben onu diyorum.
Evet.
Senin yaptığın güzel şey şu. Senin yaptığın güzel şey ne? Sen Hollanda'daki olanaklarını terk ediyorsun ya. Yani o para dediğin veya orada daha farklı imkanları terk ediyorsun. Diyorsun ki hayır ben çok para değil. Bana para lazım doğru. Ben paramı kazanırım.
Para her zaman lazım tabii ki.
Paramı kazanırım.
Maalesef bu sistemde
Paramı kazanırım. Ama ben Türkiye'de doğanın içinde sağlıklıyken, gençken hayatımın tadını çıkararak.
elbette. Hayatın tadını çıkarak aynen.
Evet sen mesela oradan şimdi atıyorum örnek veriyorum. Aylık işte minimum bir gelirle yaşamayı tercih ediyorsun. Yok bunu tercih etmeseydin daha yüksek gelir elde etmek için belki bir 10 yılını daha harcayacaktın.
Belki daha çok.
Belki daha çok.
Ama işte bu 10 yıl sonra işte ömür biter mi? O da var.
Yani.
Hani bizim yarınımıza çıkacağımız belli değil. Yani ben insanlara bunu anlatmaya çalışıyorum.
Aynen.
Yani biz bunun farkında mıyız arkadaşlar?
Hani neden hep böyle daha fazla işte daha çok daha lüks? Ben hep bunu kendime sordum tabii. Dedim aslında bu mantıklı mı?
Evet.
Yani onu gördüğüm yani Avrupa'daki insanlar yani bizim toplumun öyle söyleyeyim ben. Avrupa'daki Türk toplumunun maalesef çoğunda yani bu şeyi gördüm. Hep birbirleriyle bir yarışma şeyine girerler yani maalesef.
Hmm.
Yani ben dedim yani neden kendim ömrümü adayım? Hani bedenimi niye kiraya vereyim ben hani 60'ına 70'ine kadar.
Hmm.
Ve o zamana kadar yaşayacağız mı? O da var yani. Bunu kendimize sorgulamamız lazım.
Hmm.
Bu çelişki görmemiz lazım bence aslında.
Aynen. Tespitin güzel kardeşim.
Evet.
Güzel. Erken uyanmışsın en azından.
Evet. Ve bence bir de en güzeli işte gelip de doğada yani doğada yaşayıp da yeşilliğin içinde fazla lüks olmasına da gerek yok.
Erken uyanmışsın. Gerek yok.
O öyle bir yerde bir yaşam kurmak ve her şeklinde her güzeli de olur yani bu.
Aynen. Mesela toplum, bak toplum insanı bir yere sürükler. Arkadaşlar ben size bir örnek daha vereyim. Çok önemli bir örnek bakın bu. Ben mesela bu köyden Dalyan'a gidiyorum. Ortaca'ya gidiyorum değil mi? Mesela yumurta götürüyorum, yumurta satıyorum. Arkadaşlar çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben Ankara'da, bak Ankara'da mesela ayağımda bir terlik, altımda bir tane yarım eşofman, üstümde de hatta ayağımdaki terlik affedersiniz tavuk boklu. Hani tavuğun girip çıkıyorum falan filan. O tavuk boklu. Üstümde bir tane tişört, altımda yarım bir eşofman, ayağımda da bir terlik.
Evet.
Bak bir terlik.
Evet.
Bu bölgede şöyle bir şey yok. Çünkü köylü ağırlıklı olduğu için buralar. Yani köylü de şalvarıyla gelir, traktörüyle gelir. Yani herkes istediği gibi gelir.
Evet.
Burada şöyle bir şey yok. Ya yani bizi bir şey iteklemiyor burası.
Aynen aynen.
Yani ben gideyim işte üstüme şunu alayım, ayıp olur. Ankara'da çıkamam ki böyle.
Şu markayı alayım.
Ankara'da çıkamam. Ayağımla terlikle gidemem ya. Gidemezsin. Toplumsal yapı ona müsaade etmez.
Evet. Evet.
Çünkü o çerçeve orada öyle kurulmuş.
Evet.
Buradaki çerçeve de böyle kurulmuş. Dalyan dediğin yer bin bir turistin geldiği yer.
Evet.
Öyle bir yer ama hiç kimse garipsemez orada. Niye? Der ki etraf hep köy buranın. Yani burada normal.
Yani.
Ortaca'ya gidersin aynı. Hiç kimse garipsemez bu niye böyle geziyor diye. Öyle bir şey yok. Şalvarlı da gezer, terlikli de gezer, şortlu da gezer, fıstık gibi gezen de gezer.
Yani biz bunu neden bu kadar para harcıyoruz mesela elbiselere? Neden çok fazla para harcıyoruz?
Toplumsal işte.
Yani normal aynen.
Toplumsal yapı. Kabul görmüyorsun. Kabul görmüyorsun. Yani Ankara dedim ya terlikle çıkamazsın kardeşim.
Evet.
Terlikle al da gittik AVM'ye git. Gidemem ki olmaz yani.
Yani
Müsaade etmez buna toplumsal yapı. Yani böyle bir şey bu. Bu altyapıda da böyle bilinçaltın.
ama bu doğru mu? Yani şimdi mesela şimdi alanı var, alamayanı var.
Tabii.
Bu eşit hani eşit olarak yani hak olarak
Seni işte o tip harcamaya mecbur itekliyor.
evet.